Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selam.
Ne haber Remzi abi?
Ne haber Remzi abi?
Ne o, dilini mi yuttun?
Ne o, dilini mi yuttun?
Ulan her lafımı tekrar edip durma! Neyin var Remzi abi?
Neyin var Remzi abi?
Ev sahibi.
Hı? Ne olmuş ev sahibine?
Zam istedi.
Ne kadar?
On, on beş bin.
Oha çüş!
Oha çüş!
Çüş ya!
Ne yapacaksın Remzi abi?
Ne yapacaksın Remzi abi?
Ulan bana bak, bir daha ağzını açarsan...
Pardon abi, tamam. Tamam, son. Hı.
Gidene kadar ağzını açmayacaksın, tamam mı?
Tamam, söz. Hı?
Ne?
E'si bu. Ya kabul edeceğiz ya da çıkacağız.
Bir rica etsen?
Bir...
Sen kendi ev sahibine rica edersin.
Benim ev sahibime mi? Niye?
Bir bakmışsın seninki de zam istemiş.
Benimki de mi?
Tabii. Niye istemesin? İsmi üstünde. Ev sahibi.
Ya, ben kabul etmem. Bir şey söylesene be, dilini mi yuttun?
Konuşma dedin ya be abi.
Şimdi konuş!
Vallahi bence de isteyebilir.
Puh, Allah kahretsin seni! Konuşma lan, şom ağızlı!
Peki.
Allah, yandım ki yandım! Ölümlerden ölüm be! Ya Allah, Fatma kurtar beni çabuk!
Ne oluyorsun ayol?
Ay, ya Fatma!
Ne oldu bu herife?
Allah! Ah! Ah!
Allah Allah, manyaklaştı herif.
Çabuk! Yok de!
Yok mu?
Yok de!
Kime?
Ev sahibine Şakir geliyor! Çabuk kapıda karşıla, yok de! Sokma içeri! Sokma içeri sakın ha! Ah! Ah! Ah!
Bu yaştan sonra bana yalan söyletiyor, hain herif, ne olacak? Oo, Şakir Bey hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Sizi görmek ne şeref böyle. Buyurun.
Mahmut evde mi?
Ee, şey, yo, kendileri henüz teşrif buyurmadılar. Ee, vallahi bilmiyorum ki. Hiç belli olmuyor geleceğiz.
Ne? Bağırdı.
Aa,
Çabuk! Bağır! Ahh diye bağır! Ah de lan çabuk!
Kimdi o? Mahmut mu?
Şey, yo yo, bu şey, amcam.
Ya, ama bu kadın sesi!
Ay yo yo, şey şey, kardeşim kardeşim, hamile, sancısı var, çok sancısı var.
Ha. Ya, vah vah!
Yani fena halde hamile, çok hamile, evet çok, o böyle hamile.
Hamile fena, sancısı var.
Ee, başı da şey ağrıyor, yani hem hamile hem başı ağrıyor.
Böyle hamile. Başı hamile.
Hadi güle güle, güle güle, güle güle.
Ya, ya.
Oh!
Tarayan, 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 tarayan. Geç ablacım, geç ablacım, sarıyer, yeşil kırmızı, geç ablacım, sarıyer, sarıyer, sarıyer. Nerede lan bu orta direk, bugün yürüyor mu ha? Hadi kalkıyor orta direğin.
Mahmut!
Ah Şakir, Allah!
Yedim seni! Gel lan buraya! Gel buraya diyorum sana! Gel!
Hadi taş be!
Hadi be!
Beyler çocuğunuz oldu.
Ne?
Niye? Hem de ikiz. Aa. Jokey dışarı. Çift yazar.
Ya şansa bak be!
<laughs>
Ha Şakir abi geliyor!
Olmaz böyle şey be!
Ne Şakir mi?
Olmaz be! Oo, hoş geldin Şakir abi. Hoş geldin abi.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
He.
Armut.
Taci abi, armut dedin de aklıma geldi be.
He.
Armutta kaç kalori var?
Aa, onu Mahmut abinin ev sahibi iyi bilir.
Şakir abim bilir.
He, tabii, ona soralım.
Sorsana abi.
Armut, armut, he.
Ya armut, armut.
Ulan elma olur mu lan, elma olur mu?
Oo, olma olur mu be, çıkar o zaman. Armut, armut.
Armut, armut.
<laughs>
İşte orada.
Hadi bakalım.
Ben adamı fena yaparım ha.
Bilirim bilirim. <laughs> Sen nesin be?
Haberci bana ha.
Hadi bak, seninki geliyor abi. Abi ev sahibi geliyor, tüysene, tüysene be abi, tüy.
Boş versene. Keriz miyim ben aynı numarayı yiyecek? Doğru oyna lan.
Şu kapıyı da al.
Boş versene be. Geçmiş
Ee, şimdi ne olacak?
Allah!